Arkadaşlar, balık merasından selamlar. Bugün yine mekandayız. Oltalarımız suyla buluştu. Bugün nasibimizde neler çıkacak göreceğiz. Video sonunda gün sonunu bildireceğim sizlere. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Şu ana kadar iki tane sazan, bir tane kaya balığı tuttum. Şu an suda bekliyorlar. Şöyle çuvalın içine attım. Suda bekliyorlar. Bakalım. Hadi bize rastgele. Görüşürüz. Meramız bu şekilde arkadaşlar. Su acayip şekilde çekilmiş. Hadi hayırlısı bakalım. Evet, güzel bir vuruş var. Şu anda. Oltamızı çekelim bakalım ne çıkacak. Evet, oltamızı çektik. Küçük bir yavru geldi. Limitleri uymadığı için mecbur geri salacağız arkadaşlar. Şimdi bu yavruyu geri salalım. Evet, geri salıyoruz. Limitlere uymadığı için. Evet, dalla beraber bir tane küçük yavru gelmiş. Şimdi onu da geri salacağız. Evet, bu da küspeli takıma gelmiş arkadaşlar. Bunu geri salacağız. Maalesef limitleri uymuyor. Evet, onun ardından bir vuruş daha var. Şimdi bunu da bir çekelim bakayım. Ne varmış ucunda göreceğiz. Bir tane daha yavru geldi arkadaşlar. Bu da limitlere uymadığı için geri salacağız. Hadi bize rastgele bakalım. Şu ara hep küçükler denk geliyor. İnşallah büyükleri de gelecektir. Arkadaşlar şu an yağmur başladı. Oltaların üçünü topladım. Şu ikisini bekliyorum. Bakalım ya nasip. Birazdan da komple toplanacağım. Gün sonunu ileteceğim sizlere.
Evet, bir tane daha yavru geldi arkadaşlar. Bunu da mecbur geri salacağız. Limitlere uymuyor. Şu ara hep yavrular geliyor. Bakalım hadi bize rastgele ya nasip. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Toplamda sekiz adet çektik. Altısını geri saldım. Limitlere uymadığı için ikisini aldım. Bugünlük bu kadar. Sağlıcakla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Bay bay.